Bu alandaki bir diğer önemli proje ise siyasi kriterler çerçevesinde desteklenen ve Adalet Bakanlığı tarafından Avrupa Konseyi'nin teknik desteğiyle yürütülen Mahkeme Yönetim Sistemi'nin Güçlendirilmesi projesidir. Projenin temel amacı, Türk mahkeme yönetimi sisteminin yeniden düzenlenmesi ve pilot adliye yönetim uygulamalarının yaygınlaştırılmasıyla adliyelerin kapasitelerinin artırılarak daha profesyonel, etkin ve yeterli mahkeme yönetim sisteminin kurulmasıdır.
Projemiz iki etap halinde gerçekleştirilmiştir. İlk etap mahkeme yönetimi sisteminin desteklenmesi projesi başlığı altında Aralık iki bin yedi ile Kasım iki bin dokuz tarihleri arasında Konya, Aydın, Mardin, Rize ve Manavgat adliyeleri olmak üzere toplam beş pilot adliyede uygulanmıştır. İlk etabın bütçesi yaklaşık üç milyon euro mesabesinde gerçekleşmiştir. İlk etabın olumlu sonuçlarının alınması üzerine ikinci etap olarak mahkeme yönetimi sisteminin güçlendirilmesi projesi gerçekleştirilmiş ve aralarında Düzce, Eskişehir ve İstanbul Anadolu Adliyeleri olmak üzere toplam yirmi bir pilot adliyede Mayıs iki bin on bir ila Ekim iki bin on üç tarihleri arasında ikinci etabımız gerçekleştirilmiştir. İkinci etabın yaklaşık bütçesi ise beş buçuk milyon euro civarında gerçekleşmiştir. Her iki etabın da sonuçlanmasına rağmen kamuoyunun çok olumlu dönüşleri üzerine proje bütçesinin nihayete ermesine rağmen tamamen bakanlık bütçemizle kendi imkanlarımız çerçevesinde bu proje çıktılarının tüm ülke satına yaygınlaştırılması kararı alınmış ve iki bin on dört yılında yirmi beş adet adliye, iki bin on beş yılında ise on bir adliyede daha yaygınlaştırma çalışmaları tamamlanmıştır.
Projenin hedef grubunu çocuk mahkemeleri ve aile mahkemelerini de içerecek şekilde yirmi pilot adliyede görev yapan hakim, cumhuriyet savcıları ve yardımcı personel oluşturmuştur.
Projemiz Türk yargı sisteminde mahkeme yönetim sistemine yönelik olarak esasen pek çok yeni uygulamayı gündeme getirmiştir. Bu haliyle çıktıları itibariyle ilgili kamuoyunda büyük beğeni kazanmıştır. Sizlerin de yakinen takip ettiği üzere adliye koridoru dendiğinde Akla gelen bir karmaşa ve kargaşa ortamıdır. Bu soruna çözüm getirebilmek açısından projemizin önemli ayakları devreye girmiştir. Örneğin İstanbul ve Ankara adliyelerinde günlük ortalama ziyaretçi sayısının otuz beş ila kırk bini bulduğunu hesaba kattığımızda bu insan trafiğinin iyi koordine edilememesi halinde adliye koridorlarında ortaya çıkacak kargaşayı, karmaşayı hesap etmek çok zor olmasa gerek. Projemizle iyi bir organizasyon yapısı hedeflenmiş, danışma masası ve ön büro gibi adliye mimarisi konseptinde yeni uygulamalar olarak ortaya konulan argümanlarla bu trafiğin iyi yönlendirilmesine çalışılmıştır.
Proje, Avrupa Birliği'ndeki iyi uygulamalar göz önünde bulundurularak yargının mevcut iş yükünü azaltacak, yargılama süreci içerisinde yer alan bürokratik işlemlerin tekrarlanmasını, iş yükünün artmasını, yargılama süresinin uzamasını önleyecek bir mahkeme yönetim sisteminin kurulmasına katkı sağlamıştır.
Projemizin temel amacı yargılama sürecini uzatan kimi bürokratik işlemleri önüne geçmek, yargının iş yükünü hafifletmek ve yargı mercilerine yapılacak başvuruları mümkün olduğunca hızlı ve etkili bir şekilde sonuçlandıracak bir mahkeme yönetimi sistemini kurmaktır. İyi koordine olmuş, verimli ve etkili bir yargı teşkilatı hiç şüphesiz e, güven veren bir hukuk devleti açısından hayati öneme sahiptir. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde herkesin davasının bağımsız ve tarafsız mahkemeler önünde makul bir süre içerisinde sonuçlanmasını isteme hakkına sahip olduğu hususu düzenlenmiştir. Yine Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin yerleşmiş tavsiye kararlarında adaletin hızı, şeffaflığı ve etkililiği ilkeleri önemle vurgulanmıştır. Projemiz, Avrupa Birliği'ne üyelik sürecinde ilerleyen ülkemizin bu ilke ve hedeflere ulaşabilmesine katkı sağlamak üzere bir ihtiyaç olarak ortaya çıkmıştır.
Şimdi de kameralarımızı projenin uygulandığı Düzce Adliyesi'ne çeviriyoruz.
Mahkeme yönetim sisteminin güçlendirilmesi projesi kapsamında adliyemizle ilgili olacak, yapılacak olan değerlendirmeleri e, düşündüğümüzde Düzce Adliyesi, Düzce Adliyesi'nin halihazırda hizmet verdiği hizmet binası bir sekiz iki bin sekiz tarihinde resmi açılışı yapılmış olan bir hizmet binası olup e, toplam kapalı alanı on altı bin dokuz yüz seksen metrekare alanda hizmet vermeye devam etmektedir. E, Düzce Adliyesi'nin e, yargı alanı kapsamında iki yüz altmış yedi bin e, civarında nüfusa hizmet etmek, e, adli hizmet vermektedir.
Mahkeme Yönetim Sistemi projesinin uygulandığı bir e, adliyede e, başsavcı olarak görev yapmak e, hem keyif verici, hem huzur verici, hem adliyenin e, iş ve işlemlerindeki serilik, güvenlik ve nezihlikten dolayı gerçekten e, keyif verici bir e, hal oluşturuyor. Bunu aynı sadece benim için değil, adliyemizde görev yapan tüm meslektaşlarımız, tüm çalışanlarımız, hizmet alan tüm avukatlar ve vatandaşlar açısından söylemek mümkün. E, adliyemize girdiğimizde bu projenin uygulandığını adliye kapısından girer girmez farkında olmak, e, danışmada vatandaşların e, ilgili birimlere ve e, bürolara yönlendirilmiş olması, ilgili birim ve bürolarda e, hangi aşamadaki evrak için hizmet alınmak isteniyorsa onunla ilgili son derece seri U Y A P sisteminden verilere ulaşılarak talepler, talepler doğrultusunda ilgili verilerin kendi ilgililerle paylaşılması son derece huzur verici bir ortam. Şu ana kadar bu sistemin adliyede uygulandığı süreç içerisinde benim de görev yapmaya başladığım günden itibaren tarafıma veya adliyemizdeki herhangi bir ilgiliye olumsuz bir geri dönüş alınmamıştır. Ne personel yönünden bir geri olumsuz geri dönüş, ne sistemin işleyişi yönünden olumsuz bir geri dönüş almamış olmak, sistemin ne kadar faydalı, ne kadar yargının hızlandırılmasına katkı sağladığını da somut bir göstergesi olduğu düşüncesindeyiz.
Mahkeme yönetim sistemi olmadan önce adliyemize gelen insanlar nereye gideceğini bilmeksizin bir keşmekeş içerisinde adliyeden, adliyenin bir köşesinden bir köşesine gidip hatta işlerini yapamaksızın, yapmaksızın döndükleri de oluyordu. Mahkeme yönetim sisteminden sonra mahkememizin girişine kurulan danışma büroları ve ön bürolar sayesinde insanlar artık adliyeye ne için geldiğini çok rahatlıkla uzman kişilere anlatıp güler yüzlü personel sayesinde yönlendirilmektedirler. Adliyeye hiç elinde dilekçe olmaksızın dahi gelen insanlar danışmadan hizmet alarak nereye başvurabileceklerini, adliye ile işleri olup olmadıklarını bizzat öğrenebilmekte. Yine e, adliyemiz ön büroları sayesinde mahkememize dava açabilmekte, dosyalardan e, bilgi alabilmekte, çıktı alabilmekte, e, her türlü e, mahkeme kaleminde yapılması gereken işlemleri ön bürolar sayesinde rahatlıkla yapabilmektedir.
Önceden örnek verelim, bir vatandaş düşünün. Bir e, hanımefendi geliyor. Hakim de havale yaptırmak için aile mahkemesi hakimini arıyordu. Yerinde yoksa bekliyordu. Hakim havalesinden sonra harcı yatırmak için başka bir yere, dosyayı harcı yatırdıktan sonra kaleme gidip pul vermek için başka bir yere, duruşma günü almak için başka bir zamanı bekliyordu. Bu Yine e, bu vermiş olduğumuz örnekte ön büroya geliyor, havalesi, harcı, pulu hepsi bir anda bitiyor ve adliye en son sistemimizde adliye içine dahi girmeden ön bürodan işlemini yürüterek çıkıyor. Mahkeme yönetim sistemi de Düzce Adliyemiz pilotken biz, ben baro başkanıyım o zaman da e, İsveç'e gittik. Oradaki e, hukukçular bize ya siz de bir sistem geliştirmişsiniz. Hiç adliye gitmeden fotokopi alabiliyormuşsunuz. Nasıl bu sistem diye bize sorduklarında gerçekten biz, ben bir hukukçu ve baro başkanı olarak bundan gurur duydum. Yani Avrupa'da UYAP yokken biz UYAP'ı kurmuşuz. Gerçekten bu gurur verici.